Herkese merhaba, ben Murat Şahbaz. Bugün sizlerle birlikte hepimizin karşılaştığı bir konudan bahsetmek istiyorum. Konumuz neden hayır diyemiyoruz? Gelin bu konuya sizlerle birlikte göz atalım. Bazen bir şeyi istemediğimiz halde hayır diyemediğimiz zamanlar oluyor. Bu durumun birçok nedeni olabilir. Bu nedenlerden ilki çoğumuzun içinde bir yerlerinde diğer insanların bizi sevmesi ve kabul etmesi isteği vardır. Bu isteğimizin yerine gelmesi ve kabul görmek için hayır demekten bazen çekinebiliyoruz. Bazen de başkalarına yardım etmek istediğimiz için hayır demekte zorlanabiliriz. Örneğin bir iş arkadaşımızın fazla işi olduğunu görüp yardım teklif edebiliriz. Ancak kendi işlerimize zaman ayırmak da önemlidir. İş ve özel hayatımızda mutlaka dengeyi sağlamamız gerekiyor. Dengeyi sağlayamadığımız zaman mutlaka bir yerlerde ipin ucu kaçacaktır. Bir davete katılamayacağımızı söylemek yerine evet deriz ve sonra o davete gitmemek için çok nedenler uydururuz. Aslında açık ve dürüst olmak daha sağlıklı bir iletişim kurmamıza yardımcı olacaktır. Sonuç olarak baktığımızda hayır demek zor olabilir. Ancak sağlıklı sınırlar koymak hem kendimize hem de ilişkilerimize saygı göstermek